Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir hikaye anlatacağım. Bir sabah uyandım, hava mis gibiydi. Annemle babamla pikniğe gidecektik, o kadar heyecanlıydım ki. Sepetimizi hazırladık, en sevdiğim oyuncaklarımı bile yanıma aldım. Güneş pırıl pırıl parlıyordu. Koşarak pencereye gittim, dışarıda oynamak için sabırsızlanıyordum. Piknik örtümüzü serip oyunlar oynayacaktık. Tam evden çıkacakken, gökyüzü birden karardı. Küçük damlalar düşmeye başladı, sonra hızlandı. Yağmur yağıyordu. Pikniğimiz iptal oldu. O an çok üzüldüm, gözlerim doldu. Annem yanıma geldi, bana sarıldı. "Üzülme canım," dedi, "yağmur da çok güzeldir." Ama ben sadece pikniğimin iptal olmasına üzülüyordum. Annem pencereyi açtı, mis gibi toprak kokusu geldi. "Bak," dedi, "yağmur toprağı besler, çiçekleri sular. Ağaçlar, bitkiler yağmur sayesinde büyür. Hayvanlar su içer, dereler coşar." Düşündüm de, annem haklıydı. Yağmur olmasa, yediğimiz sebzeler, meyveler nasıl büyürdü ki? Her yer kupkuru olurdu. Annem gülümsedi. Bazen istediğimiz şeyler olmaz ama her şeyde bir hayır vardır. Belki de bugün evde daha güzel oyunlar oynarız, sıcak çikolata içeriz. O an anladım. Yağmur pikniğimi bozsa da, doğaya hayat veriyordu. Üzüntüm geçti, içim neşeyle doldu. Belki piknik yapamadık ama yağmurun bereketini öğrendim. Şimdi yağmurun sesini dinlerken, içim huzurla doluyor. Her şeyin bir nedeni olduğunu, her durumda güzel bir yan bulabileceğimizi öğrendim. Yağmur yağsa da, güneş açsa da, her gün yeni bir macera demek.